İlk noktadayım hala. Yoksa biz bu işi direkt olarak uzmanlara, danışmanlara, bu işi profesyonel ve varsa hukuki karşılığı olan birilerine mi bırakalım? Bir danışmanlık alalım. O bizi böyle baştan sona, ona para harcayalım. Baştan sona değerlendirsin. Ondan sonra gerekli çalışmaları yapsın. Ondan sonra çıkan değerle mi gidelim ya? Hiçbir çıkış noktamız yok mu ya bizim kendi kendimize?
Şöyle sondan geriye doğru geleyim. Eğer hakikaten oturmuş veya para kazanmaya başlamış bir işten bahsediyorsak ve eğer buna ayrılabilecek bir bütçe varsa bu ikinci dediğin daha doğru olur.
Hı hı. Hı hı.
Hani bir, bu konunun uzmanı ve bunu yapmaya yetkisi olan uzmanlığının ötesinde birileriyle çalışmakta fayda var.
Hı hı. Hı hı.
Buna ayrılacak bütçe varsa. Ha yoksa kısmından ya bir fikir de mi vermeyelim, bir fikir verelim konuyla ilgili.
Hı.
Şimdi ilk başta geriye doğru geliyorum sorularından.
Evet.
Söylediğinde hani girişimci nereden başlamalı? Birinci yapacağı şey çok ana hatlarıyla benim benzer aşamada diğer işler aynı pazarda aynı işler hani aynı evredeyiz. İşte yeni fatura kesmeye başladık veya prototipi bitirdik, test aşamasındayız, betadayız gibi çalışan sayısı olarak, endüstri olarak, iş modeli olarak benzer aynı pazarda bu arada. Hani ülkeler arasında çünkü çarpanlar farklı oluyor. Birilerini bulabilirlerse üç aşağı beş yukarı bu bir kerteriz noktasıdır.
Hı hı. Hı hı.
İşte biz üç ortağız. Henüz iki tane maaşlı çalışanımız var. Fatura kesmeye başladık. Aylık A R R'ımız on bin dolara geldi. Ankara'dayız. İşte Teknokent'te aynı boyda başka bir firma var. Onların değerlemesi sekiz yüz bin dolarmış. Bizimki de o civardadır. İlk yapılacak şey budur.
Hı hı.
Bunun teknik bir versiyonunu biz başka daha büyük scale-up şirketlerin değerlemesinde kullanıyoruz zaten.
Hı.
Başlangıç noktası budur. Ha, ama startup işlerinde tamamen hani bir ayna görüntüsü şirket bulmak zor oluyor. Ve tabii ki içindeki verilere erişim de çok mümkün olmayacak.
Evet.
Bu temel startup matematiği için en çok kullanılan ama sadece fikir verecek düzeyde kullanılan Berkus metodu diye bir değerleme metodu. Bunu Berkus, Dave Berkus diye hani melek yatırımcılığın dedelerinden bir melek yatırımcı ortaya atmış bunu.
Bir daha alabilir miyim? Berkus. Hı.
Çok ana hatlarıyla fikir vermek için kullanılıyor. Beşe bölmüş konuyu. İşte takım iyi olursa, fikir iyi olursa, ürün çıkmışsa filan diye.
Hı.
Her beşine de bu varsa diyor beş yüz bin dolar, bu yoksa sıfır.
<chuckles>
Hani sıfırla iki buçuk milyon dolar arasında bir kabaca fikir veriyor şeye.
Çok güzelmiş ama yani.
Türkiye'de kullanmak isteyenler de bu parametreleri biraz küçültmelerini tavsiye ediyoruz.